19 Ağustos Pazartesi.
Pendik'te ne var ne yok.
Pendik Belediyesi bu yıl da üniversiteye ilk kez kayıt yaptıran gençlere yönelik 10.000 TL eğitim desteği sunuyor. Destekten yararlanmak isteyen öğrenciler ise Pendik Belediyesi'nin web sitesi üzerinden başvuru yapabilirler.
Trendyol 1. Lig'in ikinci haftasında temsilcimiz Siltaş Yapı Pendikspor sahasında Kocaelispor'a 2-1 kaybetti.
İstanbul'un en büyük kentsel dönüşüm projelerinden Orta Dumlupınar mahalleleri havadan görüntülendi.
Pendik Belediyesi Su Sporları Merkezi'nin yapımı tamamlandı. Pencere Güzelyalı Sosyal Tesislerinde yer alan merkezde verilecek eğitimlerin kayıtları bugünden itibaren başladı.
Pendik'te bir araç sürücüsü park halindeki motosiklete çarptı. Savrulan motosiklet kaldırımda uyuyan köpeğin hayatını kaybetmesine sebep oldu. Sürücü hala aranıyor.
Pendik Belediyesi Gençlik Buluşmaları Kamp Ateşi Etkinliği kayıtları yarın yani 20 Ağustos'ta saat 2'den sonra başlayacak.
Aile Doğa Kampı etkinliği kayıtları yarın 20 Ağustos'ta saat 10'dan sonra başlayacak. Haberlerimizin sonuna geldik.
Detaylar için Pendik Gazetesi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.